Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün solo lane'de Garen'e karşı Darius oynayacağım. Ee, bakalım nasıl bir maç geçecek. Hep beraber izleyip göreceğiz. O kadar dedik dedik Darius iyi oynarsa Garen'i döver. Ee, bakalım bu videoda biz de dövebileceğiz mi Garen'i? Garen'i dövebilmek için level üç tane Garen size girdiği zaman adam böyle tüm skill'lerini kullandıktan sonra kaçacağı sırada E ile çektikten sonra tüm skill'lerinizi adamın üzerine boşaltıyorsunuz. O şekilde takasları kazanabiliyorsunuz. Ama üç level'dan sonra üç level'dan önceyi birazcık safe takılıp güzel atlatmanız gerekiyor. Şimdi bu adam bu minyonu vurmaya geldiğinde Q atacağım ona bir tane. Tamam, kemik zırhını açtık. Minyon da kanama öldü. Güzel oldu bu. Aslında bazı oyuncular Garen'e karşı W başlayıp kafa kafaya takasa giriyor, düz vuruş takasına. Ee, o şekilde de kazanabilirsiniz level biri. Ama o birazcık riskli. O yüzden pek tavsiye etmiyorum ben size. Tamam, güzel, bir tane W atabilsek daha iyi olacaktı da. Birisi mi geldi bana? Yok, gelmemiş kimse, tamam. Bu adam Garen'e pek hakim değil galiba. Şu minyonu da alacağım, çıkacağım bir tur. Hemen şuraya bir tane ping ward'u bırakalım. Şimdi üç level olduk, hatta dört level olduk neredeyse. Şu an Garen'e karşı güçlüyüz. Bu Garen birazcık dediğim gibi değişik oynuyor. Adam köyü vurmadan E falan basıyor da. Bakalım. Şu an düz vuruyorum. Kaçmaya çalıştığı zaman da E'yi atıyoruz. Olay bu kadar basit. Adam size girdiği zaman susturduğu sırada zaten skill basamayacağınız için düz vuracaksınız. Skill basabildiğiniz noktalarda W ve Q'yu basacaksınız. Ee, adam sizden kaçmaya başladığında da E'yi atacaksınız. Hemen burada base atalım. Ee, oyunun başları olduğu için Garen birazdan doğup gelir. O yüzden base atmakta fayda var. Şimdi bir tane de Pırıl'da, bir tane de Arkan aldık, bitirdik. Şu an lane'de acayip güçlüyüz. Ee, artık Garen'in şu saatten sonra bizim karşımızda yapabilecek hiçbir şeyi yok. Bu kadar basit. Bana hep soruyordunuz Garen mi daha güçlü, Darius mu diye. Ee, Garen mantıklı itemlar alıp e, oyun başını güzel geçirirse Garen güçlü. Yani şöyle diyeyim, kim daha iyi oynarsa o güçlüdür. Adam böyle kaçmaya çalıştığı sırada E atıyoruz işte. Sürekli tekrar ediyorum ama olay basit bir şey. Buradan kaçalım, Tryndamere falan da gelmiş. Flash mı attı lan o?
Ultisi bitsin gireceğim. Aa, burayı görüyor muydun? Oğlum adam flash attı kafamıza. Ben de burada Tryndamere'in ultisi bitse de gidip kessem diye bekliyorum. Gel gel vur kuleye gel, plate kas bir de utanmasa plate kasmaya gelecek ya. Adamlar burayı biliyor muydu lan cidden? Bakacağım, merak ettim. Biliyorlarmış aynen. Keşke beklemeseydim orada. Çok boş yere öldük. Ya öldüremiyorum bir türlü adamı. Burada birazcık daha bekleyip ultiyi daha sonra atmalıydım. Galio gelmiş. Oğlum niye sürekli geliyorsunuz buraya, ne var? Ejder fight var. İnşallah gidip orada beklemiyordur şey. Ya, tamam, buraya hatalı oynadık. Ee, birazdan toparlarız oyunu, hiç sıkıntı yok. Tamam, bu adam gitsin base'ine, ben de birazcık plate kasayım burada. Gitmedi ya. Şu an birazcık yani sinir oldum da. Birazcık dikkatli oynayalım, bu maçı kazanabiliriz. Pantheon'un şurada Garen'e iki tane kill verdik ya. Orada birazcık benim için sıkıntı oldu. Adam item bitirip falan geldiği için şu an kesemiyorum onu. Kuleden de bayağı plate kastı zaten. Bizimkiler ejderi çaldırmaz umarım ya. Şöyle bir yürüyelim o tarafa doğru da yetişebilir miyim acaba? Ejder fight'ına yetişemem ama ejderden sonraki olacak fight'a yetişebilirim. Buradan birkaç kill çıkartabilirim belki. Gel buraya gel, sen bana gelip ulti ölmedi adam ya. Exhaust dedik, güzel. Garen soldan kuleyi açacak. Burada e, Galio'nun canı çok azdı. Belki ulti ölür diye direkt ultiyi attım da ölmedi adam. Garen karabalta falan da bitirdi. İki item oldu adam. Yani benim yapacağım bir şey yok ki. Ben o adama karşı lane'i kazanmıştım. Oğlum Garen oynuyor lan, Jax değil. Garen. Gidin kesin onu.
Ya sen ciddi misin ya? Yat aşağı. Çok sinirimi bozdun artık. Buradan kuleye vurmaya korkuyorum şu an. Garen gelebilir. O yüzden bir tık çıkıp eliklerimizi aldık. Daha doğrusu benim eliklerim değil ama. Garen alameti de almış. Büyük ihtimalle en iyiye döner. Bana dönerse kesebilirim belki onu. Tamam güzel. Blue Smite yoktu Allah'tan. Geliyorum oraya. Buradan Tryndamere de geliyor ama. Ya nasıl değmedi. Tamam, Galio'yu keseriz. Arkada Soraka olduğu için rahatım. Bunun da ultisinin bitmesini bekleyelim. Tamam güzel, bunu da aldık. Hemen buradan pushlayalım buraları. Ve sağdan soldan artık kule açmamız gerekiyor. Adamlar çok fazla kule aldı bizden. Gerçi şu an durumları eşitlemişiz de. Böyle bir anlık heyecanla çok fazla kule aldıklarını düşündüm. Bana yardım yok mu? Ultim yok ya. Bunu kesmem imkansız. Artı ultisiyle nasıl bu kadar çok vurdu bu? Bu maç şu an eşit gidiyor. Ee, sakinliğini koruyan takım kazanacak şu an. Sakin kalırsak kazanabiliriz. Aha, A F K. En sevdiğim. Free K D A. Pantheon çalmasın diye ultiyle aldım ki. Geliyorum bota. Tam Pantheon da ulti attı. Biz de yetişebiliriz. Tamam geldim geldim. Her şeylerini kullanıyorlar. Çok iyi. Tam sevdiğim pozisyon. Yok mu başka? Bu adamın ultisi var. Ultisi bitsin. Gel buraya gel. Gel. Ya gitti quadra. Adamın flash'ı varmış.
Gelsene buraya, niye kaçıyorsun? Gel erkek gibi dövüş. Ya lütfen can bas bana. Sen Soraka değil misin? Pantheon'muş. Pantheon'dan can basmasını bekliyorsun. Ya burada Tryndamere çok sinirlendiğim için adamı kovaladım da. İşte dediğim gibi sakinliğine oynayan taraf kazanacak. Sakinliğimizi bozarsak böyle sonuçlanıyor. O yüzden birazcık dikkatli olalım. Bu ejder şu an bizim için önemli. Aldılar mı onları? Alırlar herhalde. Geliyorum geliyorum. Gel gel. Ya senin ultin her zaman mı var? Tamam, bu da yedi tokadı. Yok mu başka? Sıfır asist oynuyoruz bu arada ha. Asist alırsak video biter. Buradaki kuleyi açamayız şu an. Çıkıp ejder'e dönelim bence. Pantheon tek başına ejderin orada cebelleşiyor. Ya bir can kaldı adam. Şu an hasarıma güvendiğim için direkt ki kanamada ultiyi bastım da. Bir can kaldı. Güvenilmeyecek bir hasarmış. Ee, buradakileri de alayım ben. Aa, yardım etsene buraya Eni. Eni. Aldı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen burada base'imi atayım. Ee, hepsi en iyi gidecek. Onun dikkatli olması gerekiyor. Aslında yüz gold gerekiyor item'a. Soraka canımızı doldurmuş aslan kardeşim be. Teamfight'larda kimse Soraka'ya fokuslamadığı için adam arkadan sadece W spamliyor. Hemen base'e atalım. Item bitti çünkü. Zaten ölü adamın zırhıyla hızlıca geleceğim. Darius'un olayı basit aslında. Teamfight'larda Katarina gibi düşünebilirsiniz. Rakip takım böyle C C yeteneklerini kullandıktan sonra girip herkesi kesiyorsunuz.
<clears throat> Birkaç dakikalığına bir fan açacağım çünkü telefon ısınmaya başladı. Teamfight'larda F P S düşüşü yaşamayalım. Burada bekleyelim, gitme gel. Ha geliyor. Gördün mü lan? Basayım. Aa ölmedi. Ya ölse bunların hepsini toplayacaktım. Eniden çok güzel bir ulti geldi. Buradan da sonra maç biter demeye kalmadı. Adamlar F F'ini verdi. Çok güzel bir maçtı. Ee, son teamfight'ta birazcık asist topladık ama olsun. M V P olmuşuz. Hemen şöyle hasarlarımıza da bakalım. Ee, otuz K hasar atmışız. Ezreal'la aynı bir hasar atmışız. Ee, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ee, videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.